Sesi Görenler Deplasmanlı Futbol birinci Ligi dördüncü haftasında toplam dokuz gol atıldı. Şimdi maç sonuçları, puan durumu, beşinci hafta programı ve gol krallığıyla sizlerleyiz. Zirvenin el değiştirdiği maçta Kayseri Emre'nin attığı iki golle İzmir Çağdaş deplasmanından galibiyetle dönerek liderlik koltuğunun dördüncü hafta sonunda yeni sahibi oldu. Üçüncü ve dördüncü sıradaki takımların yaptığı mücadelede ise Çankaya Belediyesi deplasmanda Yıldırım Belediyesi'ni iki bir mağlup ederek üçüncülük koltuğuna oturdu. Çankaya Belediyesi'nin gollerini Ercan Bayraktar kaydederken Yıldırım Belediyesi'nin tek golü Ali Çavdar'dan geldi. Deplasman takımlarının galip geldiği dördüncü haftada tek ev sahibi galibiyetini Turget Yeni Mahalle karşısında tek golle aldı. Turget'in golünü Hasan kaydetti. Haftanın kapanış maçında Yukatel Denizli Eskişehir'i konuk etti. Eskişehir'in iki bir kazanarak ilk galibiyetini aldığı müsabakada Eskişehir'in iki golünü Cemal Kömürcü kaydederken Denizli'nin tek golü Recep Aydeniz'den geldi. Bu sonuçla Eskişehir iki basamak yükselerek altıncı sıraya yerleşti. Şimdi puan durumu. Dördüncü hafta sonunda liderlik koltuğunun el değiştirdiğini görüyoruz. Kayseri on puanda zirvede. İkinci İzmir Çağdaş dokuz puanda. Üçüncü Çankaya Belediyesi'nin puanı yedi. Dördüncü sıradaki Turget'in de puanı yedi. Beşinci Yıldırım Belediyesi beş puanda. Altıncı Eskişehir üç puanda. Yedinci Yeni Mahalle iki ve son sıradaki Yukatel Denizli'nin puanı bir. yirmi bir Ağustos Cumartesi günü oynanacak beşinci hafta fikstürü ise şu şekilde. Çankaya Belediyesi, Yeni Mahalle Belediyesi, Eskişehir, Yıldırım Belediyesi, Kayseri, Yukatel Denizli ve son maçımızda da Turget, İzmir Çağdaş müsabakaları olacak. Maçlara bir veya iki gün kala Facebook'taki görme engelli spor haberlerinden anketlerimiz sizlerle olacak. Şimdi gol krallığı. Dördüncü hafta sonunda zirve değişmiyor. Emre Aslan dokuz golle zirvede. İkinci Ercan Bayraktar yedi. Üçüncü Oğuzhan Yokuş dört gol atıyor. Dördüncü sıradaki Ali Çavdar üç golle onu takip ediyor. İkişer golle ise Emrah Öcal, Cemal Kömürcü, Celal Çoban ve Recep Aydeniz geliyor.